Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Evet, grafiğimizde son durum bu şekilde. Dün bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Ben dünkü videomda dedim ki sanki bu trenden atma operasyonudur. Yani şöyle diyeyim, gel gel hareketi değil, git git kaç kaç hareketidir diye düşünüyorum. Ve tekrar Bitcoin aldım, beklemedeyim diye anlattım arkadaşlar. Hala pozisyonumu koruyorum ve izlemedeyiz. Dün gördük ki bir düşüş daha geldi ve toparlandı arkadaşlar. Tekrardan güzel bir yükseliş geldi. Yani sıkıntı yok. Beklemeye devam. Zararda değiliz arkadaşlar. Yani biraz manipülatif bir çizgi oldu. Altına indi çıktı vesaire. Ama şu an şöyle bakınca artık çizgimiz bu şekilde duruyor. Turuncu çizgiden bahsediyorum. Yükselen dipler yaptık biz. Bu da güzel arkadaşlar. Yani 33.250 oran altında 4 saat kapatmadıkça bir problem olduğunu düşünmüyorum. Yukarı yönlü hareketin geleceğini düşünüyorum. Peki nereye kadar gelebilir yukarı yönlü hareketler? Öncelikle bu yeşil çizgimiz var arkadaşlar. Orası 35.080 seviyesinde. Dün de tam oradan satış yiyip düşmüş. İlk etapta orayı deneyecektir. Yani hareketli ortalama bazında ilerlemek istiyorum açıkçası. Şöyle açayım ben onları bir. Şöyle. Bakın yani bir şekilde bizim bu kırmızı renkli ortalamaya dokunmamız lazım arkadaşlar. MA50 günlük bazda grafik. Yani burada bir dead cross oldu. MA50 MA200'ü kesti. Ve arkadaşlar genelde öyle durumdan sonra bir yerden sonra bir retest hareketi geliyor. En azından MA50'ye geliyor. Bir ihtimal ilerleyen haftalarda falan şu MA200'e kadar bile yükseliş gelebilir. Onun seviyesi sürekli değişir arkadaşlar. Günden güne değişir. Ben size seviyeleri vereyim. Diyelim bugün bir yükseliş geldi. MA50'miz var arkadaşlar. 36.000 dolar bölgesinde. Orası çok önemli direnç olacaktır. Biz orayı en son ne zaman test ettik? 9 Mayıs'ta test ettik. Yani 2 ay oldu arkadaşlar. Orayı biz kırdık, çöktük <clears throat> ve bir daha test etmedik. Yani en azından bakın buradan tekrar geri çekilse bile en azından bu MA50'ye bir yükseliş gelmesi gerekiyor. Diyelim kırdım MA50'yi. Yani diğer ortalamada 38.300 bölgesinde, 200 bölgesinde. Orada da diğer hedefimiz var normalde biliyorsunuz. Bu mavi çizgi. Bakın MA50 pembe, yani trend çizgisi bazında diyorum.
MA55 ise mavi. Yani aslında çizgi grafiğimizden örtüşüyor bu hareketli ortalamalar. Ve potansiyel gideceği yer, maksimum gideceği yer ise 45.000 46.000 bandıdır bana göre. Eğer sert bir yükseliş gelecekse oralar hedef olur. Ondan sonra tekrar boğa mı geliyor bilmem ne mi diye mevzular açılır ve oradan tekrar düşüşe geçer. Örnek vereyim. De hani %100 öyle bir hareketin geleceğinden bahsetmiyorum. Bir potansiyelden bahsediyorum. Ben ne yaparım mesela? Şu MA50'ye geldiğinde bir bakarım durumlara. 36.000 bölgesi, orayı kritik buluyorum. Oradan bir parça satış yapabilirim, örnek vereyim. Ama önce bir izlerim. Hani kıracak mı kırmayacak mı? Birden sert bir pump gelir, bir şey olur. Tutmaya devam ederim. Duruma göre yani. De oralar önemli. Çünkü 2 Mayıs'tan beri test edilmedi. Ve MA55 de aynen o şekilde. Ve MA200 var arkadaşlar. Orayı biz test ettik. Bakın en son 40.000 dolarlara gittiğimizde oradan satış yedik de döndük zaten. Yani orayı test etmişliğimiz var. Kırması çok zor olmamalı diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar bu iki ortalama bayağı bir zor. Yani çok zor. Özellikle bu yeşil renkli. Şöyle diyeyim. Beyaz kırıldı burada. Daha sonra retest hareketi geldi şu bölgede. Yani düştü. Retestini yaptı. Ama bu yeşil ortalama arkadaşlar bakın burada üzerinden sekiyor. İlk kez burada kırılıyor ve bir daha test etmiyor arkadaşlar. Yani hiçbir zaman kırıldıktan sonra test edilmiyor. Mesela bu kırmızı ortalama burada kırılıyor. Test ediyor, ondan sonra düşüyor. Yani kırmızının da retest hareketi gelmiş aslında. Yani bir ihtimal kırmızıyı da kırar, yoluna devam eder. İzleyip göreceğiz. Adım adım gideceğiz. Ama bu yeşil hiçbir zaman test edilmiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman test edilmiyor. Oralar maksimum ulaşacağı yerlerdir bana göre. Ve atıyorum bu MA100 ile MA200'ü keserse bir dead cross daha oluşmuş olur. Yani bir ölümcül kesişme daha oluşmuş olur. Bu MA200 beyaz ortalama bütün ortalamaların üzerindeyse arkadaşlar ayı piyasası zaten teyitlidir. Aslında bu dead cross'tan sonra da ilk teyidini alıyorsun. Ama bu MA200 bütün ortalamaların üzerine atarsa o çok büyük sıkıntıdır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela bu mavi ortalama en altta, beyaz ortalama en üstte. Yani mavi ne? MA10. Bunun tam tersini görmemiz lazım arkadaşlar. Bunu biz 7-8 ay önce boğa sezonuna girdiğimizde anlattık. Dedik ki bakın ortalamaların sıralaması bu şekilde olur boğa piyasasında. Ve boğaya girdiydik arkadaşlar. O sinyal o şekilde vermiştim. Şimdi de tam tersi tablo görüyoruz. Tam tersi tablo görüyoruz. Yani arkadaşlar bu ortalamaların yer değiştirmesi gerekiyor. O da çok büyük zaman alır. Hani bu 5 dakikalık grafik değil, günlük grafik arkadaşlar.
Bakın mesela şurada kesişiyor, görüyor musunuz? Bu iki ortalama. Ondan sonra Bitcoin bir MA200 retest yapıyor. Beyaz ortalama. Ondan sonra ayı piyasası iyice derinleşiyor arkadaşlar. Ne zaman burada MA200 bütün ortalamaların altına gidiyor şu bölgede. Ondan sonra bir yükseliş trendi başlıyor. Ve arkadaşlar şöyle anlatayım. Burada tekrardan altına gidiyor ve ondan sonra bir çöküş getiriyor, görüyorsunuz. Rally başladığında da arkadaşlar şu bölgede tam şu noktada artık MA200 bütün ortalamaların altına çıkıyor, gidiyor gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra zaten rally başlıyor. Bakın. Şu an ortalamalar şöyleydi ya. Döndü, yer değiştirdi. Yani şöyle anlatayım size. Ortalamalar böyle yükseliş trendi. Ortalamalar dönüyor, düşüş trendi. Öyle düşünebilirsiniz. Yani büyük resimde olumluya dönmemiz için daha bayağı bir yolumuz var. O yüzden gaza gelmeyin arkadaşlar. Kısa vade yükselişler tabii ki olabilir. Ama uzun vadede boğayı teyit etmemiz çok uzun süre alacaktır. Yani bunun teyidi gelmeden kimse boğa başlıyor falan diyemez. Onu söyleyeyim size. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası ben negatif değilim şu an Bitcoin'e. Kısa vadeden bahsediyorum. Hala anlamayanlar var. İşte kısa vade demek bugünkü hareketler, yarınki hareketler, bir hafta sonraki hareketler, örnek vereyim. Uzun vade demek önümüzdeki ayları temsil ediyor arkadaşlar. Yani kısa vade pozitifim, çok negatif değilim. Uzun vadede negatifim, yani olumlu değilim. Şimdi bizim yatırım yapmamız için uzun vadede olumlu olmamız gerekiyor. Alsat yapmak için kısa vade olumlu olmamız gerekiyor. Yani şu an aslında alsat yapılacak kıvamdayız ama alıp tutacak, bekleyecek kıvamda değiliz. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu beyaz ortalama anlattım değil mi size? Yeşil yukarı kesse ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Yani hiç iyi şeyler olmaz. Bundan bahsediyorum deminden beri. Neyse arkadaşlar. Şimdi farklı açılardan değerlendirelim durumu. Bollinger bandını açalım. Günlükte Bollinger bandında bir daralma var. RSI'ye bakalım bir de. <clears throat> RSI de önemli bölgede. Şöyle bir düşen trendi var arkadaşlar. Şu şekilde. Yani zorluyor. Bayağı zorluyor direnci. Yukarı kırmayı başarırsak yukarı yönlü sert bir hareket gelir diye düşünüyorum. O da ayrıyeten takibimizde olacaktır. Niye? Bant daraldı. Günlük Bollinger bandı daraldı. Yani bu da bir patlamayla sonuçlanır. Bakın son bir panik yapacaklarsa 31.600 Bollinger alt bandı. Yükseliş gelirse de 36.500 Bollinger üst bandı arkadaşlar. Yani 36.000 bölgeleri çok önemli direnç. Bir ihtimal iğne gelir 36.500 bölgelerine. Oraya varırsa ondan sonra izleyeceğiz. Yani satış geliyor mu gelmiyor mu ona göre ilerleriz arkadaşlar.
Ya da şöyle yaparsın. Her şeyi göze alırsın. Bu saatten sonra 31.400 altında günlük kapanış gelmedikçe alır beklersin. Artık 40'a mı gidiyor, 45'e mi gidiyor, rally mi geliyor, ne oluyor? Kısa vade yapacağım kar benim umurumda değil. Ben büyük balık peşindeyim diyorsan ve bu uğurda %10 zararı göze alıyorum diyorsan yapacağın tek bir şey var. 31.400 altında günlük kapanış gelmedikçe alır tutarsın. Alır tutarsın. Yani olayın bu olmalı. Neyse, şimdi stokastik RSI'ye bakalım. Yükselişi destekliyor mu? Günlük bazda yataya bağlamış. Bir al bir sat, bir al bir sat, böyle kafa karıştırıyor. Çok itibar etmiyorum ben ona. 4 saatliğe bakıyoruz. 4 saatlikte de arkadaşlar aşırı alım bölgesine doğru gittiğini görüyoruz. Biliyorsunuz daha önce stokastik aşırı satım bölgesine gidiyor. Satış getirir dedik, geldi. Şimdi de aşırı alım bölgesine gidiyor diyoruz. Bakın bu da yükselişin devamını destekliyor aslında. Yani önümüzdeki 12 saat boyunca momentum yukarı yönlü gibi duruyor. Yani geri çekilme de olsa tepkiler alır diye düşünüyorum 4 saatlik grafiğe bakınca. Bu da günlükte tekrardan yeni bir al sinyalini tetikleyebilir. Özellikle şu siyah bölgeye girersek stokastikte şu bölgeye, o zaman alımlar daha da güçlenir diye düşünüyorum. Yani uzun lafın kısası Bitcoin'de pozitifim arkadaşlar. Bugün için, yarın için, birkaç gün için pozitifim. Ama ilk etapta ne diyorduk arkadaşlar? 36.000 bandı önemli. Oraya gelirse orada bir sıkıca takip etmek gerekiyor. Şimdi dominansa gelelim. Ne diyorduk arkadaşlar? 44-44 dominansta değil mi? 44-44. Şu an oradan destek aldık biz. Daha önce buna vurgu yaptık. 44-44 diye esprisini yaptık arkadaşlar. Yani tam o bölgeye kadar geriledik. Yani önce direncimiz de bu 44-44, şimdi desteğimiz haline geldi. Dominans buralardan döner mi düşer mi? Şimdi ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle hareketli ortalamaları bir açalım. 4 saatlik bazda. Şöyle bakınca hepsinin altındayız. Bu güzel değil. Yani güzel değil derken dominans için güzel değil. Altcoin'ler için iyi bir şey normalinde. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de MA50'ye düşmüş. Bakın. Son ortalama buradan tepki verebilir yukarı. Stokastik aşırı satım bölgesinde günlükte. Ne diyorduk arkadaşlar? Trend çizgilerimiz vardı şu şekilde. Yani aslında biliyorsunuz ben bir süredir dominansta geri çekilme bekliyorum. Ta bu yükselen trend kırıldığında dedim ki arkadaşlar trend çizgimiz kırıldı. Kısa vade geri çekilme bekliyorum. Orta vade yükseliş bekliyorum değil mi? Yani o kısa vade geri çekilmeler geliyor. En alttaki yükselen trend kırılmadıkça sıkıntı yok. Yani dominans için sıkıntı yok. Neydi orası? 43-50 seviyeleri.
Şimdi zaman ilerlediği için biraz yükselmiş. 43.74 seviyesinde şu an desteğimiz. Oranın altta günlük kapanışlar gelirse o zaman dominanslı çöküş gelebilir. Ama bu olmadıkça da tekrar toparlayıp yoluna devam edebilir. Şimdilik potansiyel dönüş yerlerine geldik dominansta. Niye? İşte MA50'miz var günlükte. Tam oradayız arkadaşlar. Diğer taraftan Bollinger alt bandına yaklaştık. Hani iğneler gelebilir altına. Yani hatta bu alt çizgiye kadar düşebilir. Yükselen trend çizgisine. Öyle olursa Bitcoin de yükselirse altcoin'ler yukarı yönlü gider diye düşünüyorum. Yani takip edeceğim seviye 43.70 diyelim. Biz birazcık altı olsun. Orayı takip edeceğiz. Oranın altında günlük kapanışlar gelirse o zaman altcoin'lerde yükseliş, dominansta düşüş bekleriz. Misal. Ama şöyle büyük resimden değerlendirince de ne görüyoruz arkadaşlar? Yükselen tepeler, yükselen dipler görüyoruz. Büyük resimden bakalım dominansa. Aylık grafikten bakalım. Bakın aylıkta 1, 2, 3, 4, 5, 5 aylık kırmızı mumlar var. 5 ay boyunca kırmızı mum. Şimdi Bollinger bandına gidelim. Bakın arkadaşlar, stokastik aylıkta al sinyaline hazırlanıyor. Daha teyidi gelmedi ama ve gelmek üzere. Ay kapanışı böyle al şeklinde gelirse o zaman yükseliş bekleriz dominansta. Zaten yeterince dip yaptığını düşünelim. Bollinger bandından bakalım duruma. Aylıkta biz altındaydık. Bakın 1, 2, 3, 3'tür altındaydık. Şu anda üzerindeyiz Bollinger bandının. Bakın. Şöyle göstereyim. Şu an üzerindeyiz. Yani bu da bir dönüş sinyali olabilir. Aylık bazda. Aylık bazda bir dönüş gelirse arkadaşlar birkaç ay boyunca yükseliş trendine girer. Henüz gördüğümüz hiçbir şey değil. Dipten beridir daha %10 yapmış şu anki seviyesine. Yani daha büyük yükselişlerden bahsediyorum. Haftalığa bakınca da bakın haftalıkta aşırı alım bölgesine giriyor dominans. Yani diyor ki şu an bir geri çekilme var. Geri çekilme bitince yeniden yükselişe geçeceğim ben. O zaman 50'lere doğru gidebilirim diyor. Bollinger orta bandı. Ayrıyeten de bizim burada çizgilerimiz vardı. 50 seviyesinde biliyorsunuz. Şöyle Bollinger bandını kapatalım. Biraz karışık oldu. Evet. Günlük grafiği alalım. 50 seviyesinde şu bölgede de bir direncimiz vardı. Daha önceden çizmiştik. Hem de haftalık Bollinger orta bandıdır. Yani arkadaşlar dominans dibi yapar, yükselişe geçerse altcoin'ler de ezilirse arkadaşlar altcoin'lerden uzak durmak gerekir öyle bir durumda. Şimdi arkadaşlar son olarak da dolar endeksine değinelim, videoyu bitirelim. Dolar endeksine bakıyoruz.
Bakın dün tekrar yükselişe geçmiş gördüğünüz gibi. Yani bu kırdığı desteğe reteste doğru gidiyor. Örnek vereyim. Yani eğimli bir çizgidir. Sürekli yükseliyor. Yani bir yükselen trend kırıldı diye çöküş beklenmez normalde. Çöküş bekleyenler için bak yeniden tepki veriyor. Ters köşeye yatırıyor. Yani büyük resimden bakalım biz. Şöyle büyük resimden bakınca ikili dip var. Alçalan trend kırılmış. Retesti de yapılmış arkadaşlar. Yani büyük resmi çok kötü durmuyor dolar endeksi. Hatta önümüzdeki haftalar ve aylarda yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Günlük sat şeklinde bakın. Daha günlük olumluya dönmemiş. Haftalığa bakıyoruz. Haftalık aşırı alım bölgesinde arkadaşlar. Yani diyor ki kısa vade geri çekilmeler devam edebilir. Ama büyük resimde diyor ben yoluma devam edeceğim. En azından Bollinger üst bandı hedefimdir diyor. Şu an 93.40 seviyesinde. Aylık grafiğe bakıyoruz. Aylıkta da güçlü al şeklinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi. İkili dibi de var. Aylık bazda da var ikili dibi. Yani arkadaşlar orta vade pozitifim ben dolar endeksinde. Şöyle anlatayım. Bitcoin'de negatifim, dominansta da pozitifim orta vade. Kısa vadede bu anlattıklarımın tam tersi. Yani kısa vadede Bitcoin'de yükseliş olabilir. Altcoin'lerde olabilir. Dolar endeksinde geri çekilme. Dominansta geri çekilme. Ama arkadaşlar kısa süre sonra tekrar tersine döneceğini düşünüyorum bu işin. Çünkü şöyle anlatayım. Bakın bu haftalık veriler, tamam mı? Haftalık stokastik bu ağır ağır gider arkadaşlar. Çünkü her haftalık kapanışta bir tık daha gider. Mesela şuraya ulaşması 2 ay sürebilir. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ama günlük grafik öyle değil. Mesela günlük grafikte de bir tık gitmesi bir gün sürüyor. Yani çok şişmiş oluyor günlükte. Haftalıkta daha yolu yarılamış oluyor. Günlükte çok şiştiği için arkadaşlar kademe kademe geri çekiliyor böyle. Şişkinliğini alıyorlar. Ondan sonra yeniden yukarı yönlü momentum yakalıyor. Haftalığa yansımıyor bu arkadaşlar. Bu geri çekilme haftalık grafiğe yansımıyor. Çünkü haftalık kapanışta bir tık gittiğini düşünün. Burada da gün kapanışına tık tık gidiyor. Bilmiyorum anlatabildim mi acaba? Anlatabildiysem ne mutlu bana. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.